Gaziantep'te meydana gelen trafik kazasında on altı kişi hayatını kaybetti, yirmi iki kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunun Nizip bölümünde kaza yapan bir araca müdahale için güvenlik şeridinde bulunan ekibe ve araçlara kaza yerinden yaklaşık iki yüz metre geride devrilen ve kayan yolcu otobüsü çarptı. Kaza bölgesine çok sayıda polis ve sağlık ekibi yönlendirildi. Kazada on altı kişi hayatını kaybetti, yirmi iki kişi yaralandı. Gaziantep Valisi Davut Gül, kaza yerine gelerek incelemede bulundu. Gül, gazetecilere saat on kırk beş sıralarında bir binek aracın kaza yaptığını, ekiplerin müdahale ettiği kazadan iki yüz metre geride otobüsün devrildiğini, bu aracın kayarak kurtarma ekiplerine çarptığını söyledi.
Bir araç kaza yapıyor. İtfaiye ekibi, sağlık ekibi, polis ekibi ona müdahale ederken iki yüz metre arka tarafta bir otobüs kaza yapıyor. iki yüz metre sürüklenerek gelip küçük araca ve kurtarma ekiplerine çarpıyor. Bunun neticesinde de toplamda on altı tane vatandaşımız hayatını kaybediyor şimdilik. Yaralı olanlar var. yirmi iki tane de yaralı hemşerimiz, vatandaşımız var. on altı tanenin içerisinde iki tane gazeteci, üç tane itfaiye ekibi, dört tane de e, sağlık ekibi. Milletimizin başı sağ olsun. Şu an yolu kontrollü olarak trafiğe açtık.
Gaziantep'teki trafik kazasında yakınlarına ulaşamayan ve bilgi almak isteyen vatandaşların Sağlık Afet ve Koordinasyon Merkezi birimini arayarak bilgi alabilecekleri bildirildi. Trafik akışının tek şeritten kontrolü sağlandığı otoyolunda kazaya karışan yolcu otobüsü vinçle kaldırıldı. Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu, Gaziantep-Nizip istikameti ise yapılan çalışmaların ardından saat on beş otuz itibarıyla üç şeritli olarak trafiğe açıldı.